Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, savaşta Türkiye bize yardım etti dedi. Savaşı kazanmamızın sebebi Türkiye'dir ifadeleri dünya gündemine bomba gibi oturdu. Değerli izleyenler, Sudan Sağlık Bakanı Heysem Muhammed İbrahim, Sudan'la Türkiye arasındaki ilişkinin özellikle sağlık alanında eski ve stratejik olduğunu vurgulayarak, savaş sırasında da Türkiye'den ilaç ve tıbbi destek aldık. Ülkemizi büyük anlamda Türkiye savundu dedi. Değerli izleyenler, Doğu Afrika ülkesi Sudan'da ordu ve H D K arasındaki savaş ülkenin birçok eyaletinde devam ederken halk farklı zorluklarla karşı karşıya kalıyor. Sağlık Bakanı İbrahim, savaşın sağlık sistemi üzerindeki etkisini Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirdi. Sudan'la Türkiye arasındaki ilişkinin özellikle sağlık alanında eski ve stratejik olduğunu vurgulayan Sudan Sağlık Bakanı Heysem Muhammed İbrahim, sağlık alanında güçlü bir işbirliğimiz var. Bunu en önemli tezahürü Niyala Sudan Türkiye Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Hartum eyaletindeki Türk Hastanesi. Ayrıca sağlık personelinin eğitiminin de Türkiye'nin desteği söz konusu. Bunun yanı sıra Türkiye, Sudan'da tedavisi mümkün olmayan vakalarda Sudanlıların tedavisini karşılıyor. Savaş sırasında da Türkiye'den ihraç ve ilaç ve tıbbi destek aldık şeklinde konuştu. Savaş sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısını belirlemenin mümkün olmadığını söyleyen İbrahim, sağlık kurumlarına kırk binden fazla yaralanma vakasıyla yaklaşık altı bin ölüm vakası ulaştığını dile getirdi. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde yeniden birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.